Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel, gösterişli ama yapımı da çok kolay bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. O videoda bütün püf noktalarımı detaylıca anlatmıştım. Ben yazmamın kenarını iki zincirle tığladıktan sonra ütüyle düzeltiyorum. Böylece örneğim kurulurken daha düzgün bir şekilde yerleşsin diye. Yazmamın kenarlarını Altın Başak marka 383 numara yeşil ipimle tığladım. Yazmamın içindeki yeşil tonu. Üzerindeki çiçekler için Altın Başak 413 numara sarı, Altın Başak 63 numara mor ve yine Altın Başak böyle somon rengi tonunda 639 numara ipim var. Kullandığım iplerim bu şekilde. Benim oyamı yaparken tercih ettiğim tığım 22 numara. Dileyenler 20 numara ya da 21 numara tığ da kullanabilir. Ben 22 numara tığ kullanarak bugün oyamı hazırlayacağım. Yazmamın şöyle göstereyim. Örneğimin küçük bir bölümünü yaptım. Özellikle modeli önden görmek isteyen bir izleyici grubum vardı. Onların isteği doğrultusunda örneği böyle hazırladım. Şimdi ipimizi saralım, oyamıza başlayalım. Anlattığım şekilde yaparsanız eğer sıfırdan nasıl başlanacağını anlatacağım. Hemen başlıyorum. Yeşil ipimizle çimenimizi örmek için önce ilmeğimizi oluşturalım. Tığ battının altından ipimizi tutturalım. Üzerine 2, 3 tane sıkı, 3 tane zincir çekelim. Bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Küçük bir trabzan ördüm burada. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bu birinci sık iğnem. Yanına ikinci, yanına üçüncü. Üzerine iki tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Ara çimen bu şekilde oluyor. Bir kez tekrar ettim ama zaten yapımı çok kolay. Ben çiçek yuvaları arasında üçer tane bırakarak böyle ilerledim. Şimdi çiçek yuvamıza gelelim. Şöyle yapacağız çiçek yuvamızı. Önce bir tane zincir çekiyorum. Sonra üzerine bir örümcek yaptım. Tığımın ucuna ipimi iki defa doladım. Tığ battı da şöyle göstereyim arkadaşlar. 1, 2, 3 boşluk bıraktım. 4. tığ battının altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Böyle bir üçgen oluşturdum. Üzerine 1, 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Trabzanımın önünden girdim. 2, 2 çıktım. 1 doladım. 2, 2 çıktım. 1 doladım.
Üçüncü trabzanım, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Burada yaptığımız birinci trabzanımızın üzerinden 8 zincirimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Zincirimin altından kirpiğimi düğümledim. Birazdan buraya çiçeğimi oturtacağım. Devamında 2 zincir çekiyorum. Bir sık iğne yaptım. Birinci kirpik. 2 zincir çekiyorum. Sık iğnemi yaptım. İkinci kirpik. 2 zincir çekiyorum. Sık iğnemi yaptım. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane 2 zincir çekerek kirpik yaptık. Üstüne bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yaptım. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkincinin altından giriyorum. Çiçek yuvamı böyle tutturdum. Devamında yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doluyorum. Sıradaki tığ battının altından 2, 2 çıktım. Minik bir trabzan ördüm. Üzerine hemen 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, 2 zincir çektim. Sonraki tığ battının altından tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın önünden hemen kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci, üçüncü, iki tane tekrar zincir çektim. Tığ battının altından tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Devam ediyorum bu şekilde. 3 tane ara çimen, bir tane çiçek yuvası yapıp yazmamın kenarını böyle bir tur hazırlıyorum. İsterseniz çimeninizi ördükten sonra ütüleyebilirsiniz. Bu yazmanın hem çiçeği hem de bu modelin hem çiçeği hem de çimeni oldukça kolaydı. Anlattığım gibi yaparsanız benimkiyle aynı olur. Ben sarı ve mor renkli çiçeklerimi yaptım. Şimdi şöyle somon rengi tonundaki ipimle hemen çiçeğimi yapacağım. Biraz biraz ip saralım. Bunda da arkadaşlar yine anlattığım şekilde yaparsanız, hatta izleyerek yaparsanız daha güzel çıkartabilirsiniz. İlmeğimi oluşturdum. Geldim çiçek yuvama.
Burada 5 zincir çekerek bıraktığım küçük yuvadan sık iğne ile ipimi tutturdum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. 3 tane oldu. Toplam 5 kirpik yapacağız. 5'er zincir çekerek aynı yuvaya. 4 oldu şu anda. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 tane yaptım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip örneğimin ters yüzünü dönüyorum. Ters tarafta hemen yanımızdaki yaprağımızdan değil onun yanındaki, yani ikinci yapraktan 7 zincirimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Bir yaprak boş bıraktım. Hemen yanındaki yapraktan yine tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Çiçeğimi yapmaya başlarken ilk ipimi tutturduğum sık iğnem vardı yeşil yuvamda. O sık iğnenin de önüne en baştan şöyle sık iğne ile tutturdum ipimi. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Hemen yanımızdaki 7 zincirimin altından sık iğne ile girdim. Üstüne bir zincir çektim, bir kere doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Birinci trabzanım bir doladım. 2 2 çıktım. 2 trabzan. 10 tane yapacağız buraya arkadaşlar trabzanımızı. Üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Üstüne 2 zincir. 2 zincirle kendi bölümüne çiçeğimin dalını kapatıyorum. Sonra yandaki 7 zincirimin altına yine sık iğne yaparak geçiyorum. Bir zincir çekerek başladım. Bir zincir çektim, bir doladım. 10 tane trabzan yapacağız buraya. İkişer ikişer çıkarak yapıyorum trabzanlarımı. Çiçeğimin üst kısmında trabzan düzeni hiç değişmiyor arkadaşlar. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Başlarken bir zincirle başlıyorum. Kapatırken 2 zincir.
Tekrar 7 zincirimin altından girdim. Bir zincir çektim, bir kere doladım. Trabzanlarım 10 tane olacak. Şu anda 7.yi yaptım. 8, 9, 10, 2 tane zincir çektim ve kendi yuvasına kapattım. Çiçeğimiz burada bitmedi arkadaşlar. En son bitirirken bir tane de yeşil yuvamızdan girip sık iğne daha yapıyoruz. Üstüne bir zincir çektim. Hemen burada ipimi keseceğim. Ütülemeden önce elinizle düzeltin. Ben ilk iki tanesini ütülemiştim size göstermeden önce. Sonraki de zaten elimizden ütülü gibi çıkıyor. Örneğimi beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum.